Hızlıca bakmaya başlayalım. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar yeniden Refah Partisi'nden istifa ederek bağımsız olarak Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini yürüteceğini duyurdu. Peki Gülpınar Partisi'nden neden istifa etti? Gelin Şanlıurfa'ya gidelim ve bu sorunun yanıtını alalım. Ahmet Hamdi Çiçek Şanlıurfa'da karşımızda. Neden böyle bir istifa geldi? Açıklamalar ne oldu konuyla ilgili Ahmet?
Evet Zeynep, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar bugün saat on iki elli sıralarında partisi Yeniden Refah'tan istifa ettiğini duyurdu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Gülpınar görevine bağımsız olarak devam edeceğini duyurdu ve bu kararı alırken de halkla yapılan istişareler sonucunda Yeniden Refah Partisi'nden istifa ettiğini duyurdu. Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Başkanlığı'ndan resmi açıklama yapıldı. Günlerdir şehirde konuşulan bir konuydu. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'ın Yeniden Refah Partisi'nden istifa edeceği konuşuluyordu ve bugün bu konuşmaların resmi açıklaması Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldı. Başkan Mehmet Kasım Gülpınar bu kararı verirken halkla istişare ettiklerini ve şeffaf bir yönetim anlayışıyla görevlerini sürdürdüklerini ve bu saatten sonra da Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini bağımsız olarak sürdüreceğini söyledi. Başkan Mehmet Kasım Gülpınar'ın açıklamalarında çok önemli satır araları da vardı. Gündemimizi meşgul eden durumlara son vermek, Şanlıurfa'yı daha iyi hizmetlere odaklanabilmek için halkımızın ortak görüşüyle Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevime herhangi bir siyasi partiden değil, bağımsız olarak devam etme kararı aldık. Şanlıurfa gündemini uzunca bir süredir meşgul eden siyasi kavgaları nihayete erdirmek, siyasi ayrılıklar ve kutuplaşmalar yerine hizmetlerin, yatırımların ve Şanlıurfa'nın geleceğinin konuşulmasına imkan sağlamak adına bağımsız ve birleştirici bir siyaset tarzının fayda sağlayacağı kanaatindeyim dedi Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar. Kasım Gülpınar hemşerileriyle çıktıkları bu yolda ortak düşünceyle hareket ettiklerini de belirtti. Dediğimiz gibi bugün saat on iki elli sıralarında Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'ın partisi Yeniden Refah'tan istifa ettiği Büyükşehir Belediyesi tarafından duyuruldu. Günlerdir kamuoyunda konuşulan bir konuydu. Şehrin gündemindeydi Kasım Gülpınar'ın Yeniden Refah Partisi'nden istifa edeceği ve bugün resmi açıklama Büyükşehir Belediyesi'nden yapıldı ve dediğimiz gibi Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar partisi Yeniden Refah'tan istifa ederek Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini bağımsız olarak sürdüreceğini söyledi Zeynep.